Herkese selam dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ya- yeni harita olan Gökyüzü şeridinde oynayacağız. Bakalım, direkt atlayış yapıyorum şu anda. Az kaldı. Şu anda girişimizi yaptık. Tahmin ettiğim kadar kişi olmadı bu arada. Daha kalabalık oluyordu. Altımda direkt silah almam lazım. Altımda biri var. Birini vurdum galiba. Canım kalmadı. Buradan çıkmam lazım. Bomba geldi bu arada. Şunu almam gerekiyor. Gördüm adamı. Arkamda. İndirdim ama arkamda biri daha var. Birini daha indirdim. Ama biri daha var orada. Sıfır canla neler yapıyoruz arkadaşlar. Şu an benim can basmam lazım. Solumda yine adam var. Sağımda iki kişi var muhtemelen. İnşallah karşılaşmam. Şu canı basayım en azından. Kit aldım, güzel oldu. Burada adam var. Onu da aldım. Çok sağlam başladık bu arada arkadaşlar. Ama yine bende can kalmadı ya. Üstümde adam da var. Kaptırmışız bu arada killerini.
Aldım diye bıraktıklarımı başkası vurmuş. Şu an hemen şurada bir yerde cam basayım. Şurası daha uygun olacak cam basmak için. Kurşunum da yok, bakalım ne yapacağız. Ama güzel başladık. Sadece yarıda bırakmasaydım daha iyiydi o vurduklarımı. Onu aldım şu anda. Benim vurduğum adamdı zaten. Karşımda adam. Gördüm. Çıkartan vururum. O da beni gördü. Biri daha var. Şu an açı dar. Açı dar olmasa direkt vuracağım. Vurdum onu. İndirdim onu. Biri daha var karşımda. O tek değil. Altında da var. Karşımda şu an bana bakıyor. Onu alırsam efsane olacak arkadaşlar. Onu da aldım. Şu an çok sağlam vurdu ya. Görene kadar. Olsun, güzel başladık arkadaşlar bu arada. Direkt şu çatışma bölgesine gidelim tekrardan, aksiyon olsun. Adamı gördüm bu arada yan binada direkt. Ben de bir yan binasına atlayacağım. Her an gelebilir. Yan binada bu tabii. Altımda. Onu aldım ama başkası vurdu beni de ya. Olsun. Güzel oynadık arkadaşlar.